Evet sevgili seyirciler, şimdi e, Altındağ Belediye Başkanım Sayın Veysel Tiryaki'nin yeni yapacağı bir projenin tanıtımı için geldik buraya. Başkanım size kısaca buradaki yapacağı, hayvanlar için yapacağı barınağı ve tesisi anlatacak. Kısaca anlatabilir misin başkanım?
Evet, burası şehir merkezinden biraz dışında ama çok da uzakta değil bir alan. Burada sahipsiz hayvanların rehabilite olacağı ve onların doğal yaşam alanı. Sadece bir barınak değil, büyük bir tesis. Belediyemiz bütçesine göre bir tesisin bugün lansmanı için bu araya geldik. Temmuz ayında geçen yıl bir yasa çıkmıştı. Bu yasa belediyeler bunu zorunlu hale getirdi. Ee, ve zorunlu hale gelmese bile toplum da artık bunu ihtiyaç hissediyor. Çocuklar okula gidemiyor. Bazı çocuklar köpek saldırılarıyla yaşa, yaşamını yitiriyor. Yaşlılar sokağa çıkamıyor, pazara gidemiyor. Ee, bunu yapmak e, zorunda artık bütün belediyeler. Bugün e, bunun lansmanı için bir aradayız ve hemen inşaatına başlıyoruz. Bu yıl içerisinde de bitirmek istiyoruz.
O zaman herkes artık huzurla geze, gezebilir diyoruz.
Ümit ediyorum, ümit ediyorum. Yani ümit ediyorum. Artık e, yoksa e, bu hayvanları toplayıp katledilmesi değil. Kimse buna razı olmaz. Biz de razı olmayız. İnsanların yaşam hakkı nasıl kutsalsa e, hayvanların da yaşam hakkı o kadar kutsal ama onları kendilerine uygun, yaratılışlarına uygun bir ortamda bunlara bakmak lazım.
Evet, o zaman sizin bu yaptığınız proje hem insanların hem hayvanların huzurla yaşayacağı bir proje oluyor.
Doğrusu bu. Ben de teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz başkanım. Sağ olun.